Ev yok, evlenelim kendi evimiz olsun diye hayal kurmak mümkündü eskiden. Şimdi bunun hayalini kurmak dahi milyonlarca genç için mümkün değil. Bir telefonumuz olsa bari diyenler, iyi bir telefon isteyenler, işlerini görecek, işlerine yarayacak, hayatlarını kolaylaştıracak bir telefon isteyenler için bu dahi lüks görülüyor. O sokak röportajlarında şikayet ediyorsun pahalılıktan, çıkar telefonunu göster diyen büyükler. İktidar üniversite öğrencilerine şimdi yardımcı oluyor. 9500 liraya kadar fiyatı olan telefon ve bilgisayarlar için üniversite öğrencilerine destek. 5500 liraya kadar bir cihaz desteği sağlanacak. Bugün merak ettik, 9500 liraya hangi telefonlar ya da bilgisayarları satın alabilir acaba gençler diye. Yanıt pek iç açıcı değil. Ve üstelik şartlar var. Gençler bu cihazı bir süre satamayacak, devredemeyecek. Üniversiteli gençlere aylık 10 GB ücretsiz internet tanımlanacak yalnızca. Destek sadece üniversitelilere, telefon ve bilgisayarda da 5500 lirayla sınırlı. Gelin bir telefon ve bilgisayar piyasasına göz atalım.
Örgün eğitimdeki üniversiteli gençlerimize vaadimiz olan cep telefonu ve bilgisayar desteğini hayata geçiriyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısının ardından milyonlarca üniversite öğrencisinin dört gözle beklediği düzenlemenin ayrıntılarını paylaştı. Cep telefonu ve bilgisayar alımında gençlere şartlı destek geldi.
Üniversiteli gençlerimize piyasa satış fiyatı 9500 lirayı geçmeyen cep telefonu ve bilgisayarlar için toplamda 5500 liraya kadar teknolojik cihaz desteği vereceğiz.
9.5'a iPhone X alınıyor galiba. O da devri biten bir telefon. Yani 4.5'a geliyor ama o paraya alınmaz yani.
Erdoğan cep telefonu için piyasa fiyatının %44'üne, bilgisayar için %16'sına kadar destek sağlanacağını kaydetti. Ayrıca bir hatla sınırlı olmak üzere 10 GB ücretsiz internet desteği verilecek.
Yine örgün eğitimdeki üniversiteli gençlerimizin bir hatla sınırlı olmak üzere 12 ay boyunca aylık ücretsiz 10 GB kota tanımlıyoruz. Gençlerimiz bu haklarını istedikleri 3 mobil şebeke operatöründen biri üzerinden kullanabilecekler.
Düzenlemedeki fiyat kotası nedeniyle öğrenciler alt segmentteki telefon ve bilgisayarları alabilecek. Desteğin yalnızca örgün öğretimdeki üniversite öğrencilerini kapsaması ise hayal kırıklığı yarattı.
Gençlerin istediği telefonlar o telefonlar değil.
Bize o önerilen telefonlar çok düşük. Bu yılın 2023 yılının telefonları değil. Üniversite öğrencisine yeterli değil bence. Programlar lazım, uygulamalar lazım. Bu telefonlara sığmaz uygulama programlar.
Düzenlemeye son şeklini Hazine, Gençlik Sanayi Bakanlığı ile birlikte Bilgi Teknolojileri İletişim Kurumu verecek. Uygulamanın hayata geçirilmesi için bir dizi çalışma yapılacak. Bu işlemler belli bir süre alacak.
Söylediği rakamlar pek Çoğu kişinin istediği telefonlara göre değil. O yüzden ki çoğu kişinin alacağını düşünmüyorum.
Benim düşündüğümden aşağı ama olması da bir şey yani.
Düzenlemeden yararlanmak isteyen öğrencilerin Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın çıkaracağı kartla telefonlarını satın alması gündemde. Öğrencilerin cep telefonunu piyasa fiyatı üzerinden satın alması, E-Devlet üzerinde yapacağı bazı işlemlerin ardından kartına devlet desteğine konu tutarın aktarılması üzerinde duruluyor. Destek sağlanacak telefonun 2 yıl aynı sim kartla çalışması şartı da gündemde. Bu süre içinde cep telefonunun başkasına satılamayacağı ya da devredilemeyeceği belirtiliyor.
Çok değil, bunu Erdoğan'ın tabiriyle Türkiye'yi alıyor. Siyasette de bugüne kadar böyle oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni İstanbul İl Başkanı kim olacak peki? Değişimden yana bir isim mi olacak yoksa genel merkeze Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın bir isim mi olacak? İşte tartışma bu. Kurultay tarihi dün netleşti. 4-5 Kasım tarihlerinde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı seçmek üzere kurultaya gidiyor. İstanbul'da da il kongresi var. Değişimcilerin adayı Özgür Çelik CHP Genel Merkezi'nde yarım saatlik bir görüşme yapmıştı CHP Genel Başkanı'yla. Bu talebin Genel Başkan Kılıçdaroğlu'ndan geldiği öğrenildi. Peki görüşmenin arkasında ne var? Perde arkasında ona bir bakalım.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde 33 il kongresi geride kaldı. Kritik viraj İstanbul. 196 delegeye sahip şehirde il kongresi 8 Ekim'de yapılacak. İki aday var. Biri CHP Bahçelievler İlçe Başkanı Özgür Çelik, diğer isim eski CHP İstanbul İl Başkanı Cemal Can Polat. Kulislere göre CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun isteği İstanbul'da tek adayla kongreye gidilmesi, ortak delege listesinin oluşması, dengelerin eşit dağılmasıydı. Ancak değişimcilerin adayı olarak gösterilen Çelik 26 ilçe başkanının da desteğiyle adaylığını açıkladı. Ardından Ankara'ya davet edildi. Kemal Kılıçdaroğlu ve Çelik genel merkezde yarım saat görüşme yaptı. Halktv.com.tr'den Ali Macit'in CHP'li yetkiliden aldığı bilgilere göre Kılıçdaroğlu Çelik'e il kongresinde uzlaşı içerisinde olunması talebinde bulundu.
Genel Başkan'a kongre süreçleri ve nasıl bir İstanbul istediğini anlattılar. Genel Başkan da bir uzlaşı olması gerektiğini, İstanbul'un önemli olduğunu ve tek listeyle seçime gidilmesinin iyi olabileceğini belirtti. Genel Başkanımız yarış olması durumunda iki adaya başarılar diledi. Demokratik ve sorunsuz bir kongre olması gerektiğini belirtti.
Özgür Çelik'in Kılıçdaroğlu'yla görüşmesinin ardından adaylıktan çekileceği iddiaları konuşulmaya başlandı. CHP'li yetkili iddiaları kesin bir dille reddetti. Genel Başkanımızın sen çekil o çekilsin gibi bir ifadesi asla olmadı dedi.
CHP parti içinde iktidar için verdiği mücadeleyi, harcadığı enerjiyi Türkiye'de iktidara gelmek için harcasa %30'un üzerinde oyla iktidar olabilirdi yorumları yapılmakta. Bilmem katılır mısınız? Bunu tartışacağız, konuşacağız. Muhalefet yeni dönemde nasıl şekillenmeli? Hiçbir şey olmamış gibi yola devam edilebilir mi? Sorumluluk üstlenildi mi? Öz eleştiri verildi mi? Bu cuma akşamı Halk Meydanı'nda bunu konuşacağız. Elbette CHP de konuşulacak ama CHP ekseninde muhalefetin durumunu masaya yatıracağız. Çok önemli ve çok özel konuklarım var ve alabildiğine eleştireceğiz, konuşacağız. Daha iyi nasıl olabilir diye, Türkiye nasıl değişebilir diye halkın ekranına taşıyacağız. Tüm bu tartışmayı haberiniz olsun. Siz de katılabilirsiniz Cuma akşamı saat 22'de. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu Sultan Gazi'de bir temel atma törenine katıldı. 10 kreş açıyor Büyükşehir Belediyesi. Bu önemli. Bu temel atma töreninde çok az partili vardı. Ve Kılıçdaroğlu'nun bu törene partilileri göndermemiş olabileceği konuşuluyordu. Böyle bir şey mümkün olabilir mi? İlçe başkanına İmamoğlu sert sözlerle yüklendi. Kameralarda kayıttaydı. Yani sen buraya kendi partililerini getiremiyorsun temel atma törenine dedi. Biri uyardı İmamoğlu'nu. Efendim kameralar kayıtta diye. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı da kayıttaysa kayıtta, durum bu tespitinde bulundu. O temel atma törenini birazdan ekrana gelelim. Ve saat 18'de Cemal Can Polat'ın bir basın toplantısıyla adaylığını resmen açıklayacağı duyurulmuştu. Saat 18.13 henüz kürsüye çıkmış değil, bekleniyor. Biraz rötar yaptı. Kürsüye çıktığı anda döneceğiz. Hangi cümlelerle resmi olarak İstanbul İl Başkanlığı'na adaylığını açıklayacak Can Polat? Onu